Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir kese lif modelinin yapımını paylaşacağım. İki renkle yapacağım bu modeli. Farklı renkler kullanabilirsiniz. İplerimin markası Bonbon Lif ipi. Tığımın numarası da 5 numara. Orta kalınlıkta bir tığ numarası kullanıyorum arkadaşlar. İlk önce beyaz rengimle başlayacağım. Sonra yeşille devam edeceğiz. Sizlere aşamalarını göstereceğim arkadaşlar. İlk önce beyaz rengimle başlıyorum. İpimi sabitledim. Zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce 7 tane zincir çekerek başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zincirlerimi çektim. İlk zincirin içerisine batıyorum. Bir yuvarlak oluşturuyorum şöyle. Her ne kadar yuvarlak bir halkayla başlasak da lifimiz kare bir lif modeli olacak arkadaşlar. Kare kese lif modeli yapacağız. Yuvarlağımızı oluşturdum. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. Halkanın içerisine 8 tane fıstık yapacağım. İlk fıstığımı yapıyorum. Fıstıklarımızı 4'er defa batarak yapıyorum arkadaşlar. Fıstığı yaptıktan sonra kapattım. 2 zincir çektim. İpi tığın üzerine aldım. Yine bir tane daha fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Fıstıklarımızı yaptım. Aralara ikişer zincir çekiyorum. Şimdi iki tane fıstığımız oldu. Fıstıklarımızı 8'e tamamlayalım arkadaşlar. Fıstıklarımızı yaptım. En son fıstıktan sonra 2 zincir çekip ilk fıstığın tepesine sabitliyorum. Şöyle. Sabitledim. Yine beyazla devam ediyorum. İpimi koparmadan. Sabitlediğim yere bir zincir çektim. İlmeğimi birazcık uzattım. İpi tığın üzerine alıp yaptığım fıstığın, ilk fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Fıstığımızı kapattım. Bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. 1, 2, 3. Dibine bir fıstık yapıyorum. Tığımızın üzerinde iki tane fıstığımız var. İlmeği tekrar tığın üzerine aldım. İkinci fıstığın tepesine geliyorum. Bir fıstık da buraya yapıyorum. 3 fıstık toplayarak ilerleyeceğimiz bir model. 3 tane oldu. Fıstığımızı kapattım. Şimdi artırma yapacağız buraya bir tane. Artırmayı da şu şekilde yapıyoruz. Önce tepeye bir fıstık yapıyorum. Sonra da dibine bir fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4. İkisini beraber kapattım. Bakın şu iki fıstığı kullanarak üzerine bu şekilde ikili fıstık yaptık.
Araya 2 tane zincir çekiyorum. Diğer fıstığın olduğu yere geliyorum. Fıstığın tepesine şuraya bir tane fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. Tepeye bir fıstık, 3 tane fıstık yapacağım şimdi. Önce tepeye bir fıstık, sonra dibine bir fıstık. 1, 2, 3. Sonra yanına, yani diğer fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bakın böyle bir tane fıstık topladım. Üçerli bir fıstık. Önce tepeye artırmamızı yapıyorum. Tepeye, dibine bir fıstık yaparak bu bölümünde artırmasını yaptım. Yani ikişer tane fıstıkları yapmış oldum. Şimdi aynı şekilde buradaki iki fıstığın ve diğer iki fıstığın da tepesine buradaki gibi fıstıklarla tamamlayalım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde kare bir parça elde ettik. Şimdi üçerli fıstık toplayacağız. Bölümlerimiz zaten ayrıldı. Her bölüme üçerli fıstıklar toplayarak ilerleyeceğiz. Zaten bir sıramız daha kaldı. Ondan sonra yeşil rengimle devam edeceğim. Beyazla bir sıra daha yapalım. Her sıraya başlarken ilk önce bir kenar fıstığı yapıyoruz. Kenar fıstığını yaptıktan sonra üçer fıstık toplayacağım. İlk fıstığı kenar fıstığının tepesine yapıyorum. İkinci fıstığı kenar fıstığının dibine yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Öbür üçüncü fıstığı da yanındaki boşluğun içerisine şuraya yapıyorum. Tığımızın üzerinde 3 tane fıstık var. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincir çektim. Yine üçerli bir fıstık toplayacağım. Her bölümün sonunda da artırma yapacağım. Birinci sırada da artırmamızı yapmıştık. Bakın şurası artırma. Şimdiki yaptığım sırada da artırma yapacağım. Önce üçlü bir fıstık topluyorum. 2 oldu. Tığımın üzerinde 2 tane fıstık var. Üçüncü fıstığı da yaptım. Bakın. Kapattım. Şimdi alt sıradaki gibi burada da 2 tane fıstık var. Ama 3 tane fıstık olması lazım. Onun için kenarda bir tane artırma yapıyorum. Tepeye, dibine. Bakın şimdi fıstık sayımız 3 oldu. 1, 2, 3. Her bir bölüme üçerli fıstık toplayarak fıstık sayısını 3'e çıkaracağız. Aralarda da 2 ya da 3 zincir çekebilirsiniz. Yani şu 4 tane aradan bahsediyorum arkadaşlar. 4 zincir çek, 3 zincir çektim. İpi tığın üzerine aldım. Bölüm başındayız. İkinci bölüme geçtim. Burada bir kenar fıstığı yapıyorum. Kenar fıstığı yaptıktan sonra üçerli fıstık toplayacağım. Sıraların sonunda da artırma yapacağız.
Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Beyaz ipimi kopardım. Her bir bölümde üçer tane fıstığımız oldu. Şimdi hemen yeşil rengimi alıyorum. Artık siz hangi renkle devam edecekseniz ipinizi kopardığınız yere sabitleyebilirsiniz. İpimi buraya sabitliyorum. Kenara bir kenar fıstığı yapıyorum. Şöyle. Fıstığımızı kapattım. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Burada üçerli fıstık değil, ikişerli fıstık toplayacağız arkadaşlar. Yani kenar fıstığını yaptıktan sonra iki tane daha yapacağız. Bir yaptım. Bir tane daha yapıyorum dibine. İkisini beraber kapattım. Böyle ikişerli fıstıklar. Bir zincir çektim. İpi tığın üzerine aldım. Yandaki boşluğun içerisine bir fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Fıstığımızı kapattım. Tekli bir fıstık yaptım. Şimdi ikişerli bir fıstık toplayacağım. Yani önce tepeye bir fıstık, sonra dibine bir fıstık yapacağım. İkisini birlikte kapattım. Bakın yan yana böyle ikişerli fıstık toplayarak sıramızı yapıyorum. Bir zincir çektim. Boşluğun içerisine tekrar bir fıstık yapıyorum. İlk bir tane fıstık yapıp kapatıyoruz. Sonra o fıstığın tepesine ve dibine birer tane daha fıstık yaparak iki fıstığı tekrar kapatıyoruz. Bakın iki tane fıstığımız var. İkisini beraber kapattım. 3 tane yaprağımız oldu fıstığımız. Bir zincir çektim. Şu kenardaki köşe kısma da bir fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Kapattım. Kenar fıstığından sonra yine tepeye ve dibine birer fıstık yaparak ikişer tane fıstığımızı topluyorum. Bu sırayı bu şekilde bitirdik. Altta 3 tane fıstığımız var ama tepede 4 tane bu şekilde üçerli yaprağımız var. Araya alt sıralarda kaç tane zincir çektiyseniz burada da o kadar zincir çekin. 3 tane 4 tane çekebilirsiniz. Diğer bölümün başına geçiyorum. Yine aynı şekilde biraz önceki gibi bir fıstık topluyorum. Kapattıktan sonra 2 fıstık topluyorum. 1, 2. Beraber kapattım. Her bir boşluğun içerisine fıstıklarımızı yaparak ilerliyoruz. Sıramızın sonuna kadar. Bakın bu bölüm bu şekilde. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Bütün bölümlere dörder tane yapraklarımızdan yaptım. Şimdi yeşille olan sırayı tamamladığım için ipimi kopardım. Beyazla devam ediyorum. Bir sıra beyaz, bir sırada yeşil yapacağım. Ondan sonra lifimizin Orta kısmı bitmiş olacak. Kulp kısmını yapacağım arkadaşlar. Hani kese liflerde yaptığımız 3 sıra fazladan, 3-4 sıra fazladan kulp kısmı var. Elimizi girdirdiğimiz yer. Orayı yapacağız arkadaşlar. Birinci sıramızı yaptık. 2 sıra daha yapalım. Çok büyük bir lif modeli değil zaten. İpimi kopardım. Şimdi size devamını göstereceğim. İpi kopardığım yere bir tane fıstık yapıyorum. Beyaz rengimle. Fıstığımızı yaptım. Fıstığı kapatıyorum. 2 tane daha fıstık yapıyorum. Tepeye, dibine. Az önceki gibi, yani yeşillerdeki yaptığımız gibi arkadaşlar. Önce bir tane fıstık yapıyorum. Sonra da iki tane. Bu ikişerli fıstığı topladıktan sonra bir zincir çekip ipi tığın üzerine alıyorum. Bakın iki yaprak arasında boşluk var. Boşluğun içerisine bir fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Fıstığımızı kapattım. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Az önceki gibi ikişerli fıstığımızdan yapacağız. Dibine bir fıstık. 1, 2, 3, 4. İkisini beraber kapattım. Yani yaprağımızın birine de bu iki yaprağın tam ortasına yaptık. Bir zincir çekiyorum. Diğer yaprağın ortasındaki boşluğun içerisine bir fıstık yapıyorum. 2, 3, 4. Kapattım. 2 tane fıstık topluyorum. Bir tepeye, bir dibine. İkisini beraber kapatıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Diğer boşluğun içerisine fıstık yapıyorum. Kapattım. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. İkisini beraber kapattım. 1, 2, 3, 4 tane oldu. Bir tane de şu son kısma yapacağız. Başlangıçta da bu kenar kısma bir tane yapmıştık. Böylelikle bir fıstık, bir yaprak artırmış olacağız. Bir zincir çektim. Kenara bir fıstık daha yapıyorum. Fıstığımızı kapattım. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık.
Beraber kapattım. Araya da altta 3 zincir çektiğim için yine buraya da 3 zincir çekip buradan kenar başından yapraklarımızı yapmaya başlıyorum. Şuradaki gibi. Bakın alt sırada yeşille olan 4 tane yaprağımız vardı. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Diğer sırada 6 tane olacak. Toplamda 3 sıra yapacağız. Yeşil, beyaz. Beyazın üzerine yine bir tane yeşil rengimizle bir sıra öreceğiz ve lifimizin kulp kısmını göstereceğim. Bir üst sırada da aynı şekilde kenar kısmından başlayacağız. Buradan buraya bir yaprak, şunun gibi buraya, buraya, her bir iki fıstık arasındaki boşluklara bunun gibi yapraklarımızdan yapalım. Devamını göstereceğim arkadaşlar sizlere. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. 3 sıra yaptım. Yeşil, beyaz, yeşil. Şimdi uç kısmına geldim. 4 bölümden oluşuyor lifimiz. 1, 2, 3, 4. Bir tanesinin ucuna kese liflerde yaptığımız şu kısmı yapacağız. 4 sıra bakın 1, 2, 3, 4. Bunu da böyle yaptım. Eğer isterseniz hiç bozmadan şu yapraklardan da yaparak devam edebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz bir yerden başlayabilirsiniz. Bir bölüme bu şekilde tekli fıstıklar yapacağım. Tekli fıstıkları da yaptığımız üçlü fıstıkların sağ ve sol taraflarına yapacağız arkadaşlar. Yani buraya, bir de buraya, buraya, buraya. Bu şekilde yapacağım ben. Önce kenar kısımdan başlıyorum yapmaya. İpimi sabitledim. Buraya bir fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Fıstığımızı yaptım. Araya iki tane zincir çekiyorum. Bakın ön yandaki fıstığın hemen bitimine bir fıstık daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Fıstığımızı kapattım. 2 tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Bakın hem buraya yapacağım hem buraya. Buraya, buraya. Bu şekilde ilk sırayı tamamlayacağız. Sonra da bir üst sıralar yapacağız. Fıstığımızı yaptım. Şöyle iki zincir çekip bir de fıstığın öbür tarafına bir fıstık yapıyorum. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12. Toplamda 12 tane fıstık olacak. Hem buraya hem buraya bu şekilde sıramızın sonuna kadar, yani şuraya kadar yapalım. Bu şekilde ikişerli fıstıklarımızı yaptım arkadaşlar. Bakın şöyle.
Hemen çeviriyorum. 4 sıra boyunca yapacağız. Birinci sıramızı yaptım. İkinci sırayı da şöyle yapıyoruz. Bakın bu fıstıkla sondaki fıstığın tepelerine birer tane fıstık. Diğerlerinde şu aralara, her bir fıstık arasındaki boşluğun içerisine birer fıstık şeklinde yapacağız. Önce kenar fıstığımızı yapıyorum. Bir tane altta yaptığım fıstığın tepesine yapıyorum fıstık. 2 zincir çekip boşluğun içerisine bir fıstık yapıyorum. Dörder defa batarak fıstıklarımızı yapıyorum. Zincirimizi çektim. Diğer boşluğun içerisine bir fıstık yapıyorum ve kapattım. Bakın şöyle. Her bir boşluğun içerisine yapıyoruz. Bir sonraki sırada yine kenardaki fıstıkların tepelerine yapmayı unutmayalım. Diğer fıstıkları da bu boşlukların içerisine yapacağız. Şöyle göstereyim size. Bakın arkadaşlar. 4 sıra örelim. Ondan sonra size hem birleşimini hem de kenar oyasını birlikte yapalım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. 4 sıra oluncaya kadar yaptım. Eğer isterseniz 1-2 sıra daha fazladan yapabilirsiniz. Küçük bir kese lif modeli olduğu için bu yeterli. Şimdi kese lif olduğundan dolayı iki parçayı üst üste koydum. Burada doğru taraf, bu tarafta doğru taraf. Ters taraflar iç kısma bakacak şekilde iki parçayı üst üste koydum. Kenar oyasını yapacağım. Kenar oyasında da şöyle bir model kullanacağım arkadaşlar. Hemen sizlerle paylaşayım. İpi tığın üzerine alıyorum. Beyaz renkle yapıyorum kenar oyasını. İstediğiniz bir renk kullanabilirsiniz. Önce bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan yanına bir fıstık daha yapıyorum. Bakın arada bir tane yaprak kaldı. Kenardaki boşluğun içerisine bir fıstık yaptım. İkisini beraber kapattım. Kapattıktan sonra bir zincir çekiyorum. Çok fazla değil, büyük, yani orta büyüklükte bir fıstık yapıyorum buraya. 3 defa batarak küçük bir fıstık yaptım. Kapattıktan sonra fıstığı dibine sabitledim. Araya bir zincir çektim. 2 tane de çekebilirsiniz arkadaşlar. Bir ya da iki zincir yeterli. Zincirlerimi çektim. İpi tığın üzerine aldım. Buradaki yaptığım fıstığın dibine bakın şuraya, buraya bir fıstık daha yapıyorum. 1, 2, 3. Sonra da diğer tarafa şuraya bir fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapattım. Bir zincir çektim. Orta büyüklükte 3 defa batarak bir fıstık yapıyorum. Şöyle fıstığımızı kapatıp dibine sık iğne ile sabitliyorum. Araya bir ya da iki zincir, ipi tığın üzerine aldım. Aynı yere bir fıstık daha. Kapatmadan yandaki boşluğun içerisine bir fıstık. İkisini beraber kapattım. Bakın modelimiz bu şekilde.
Lifimizin etrafını bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Her bir boşluğun içerisine ikişerli fıstıklar yaparak sıramızı tamamlayalım. Aynı şekilde buraya da yapacağız. Modelimizi tamamladım arkadaşlar. Kenar oyasını bitirdim. Bakın şu şekilde bitmiş hali böyle. Modelimiz böyleydi. Ben çok beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Hoşça kalın.